Herkese merhabalar. Bir kez daha birlikte Süper Lig'deki transfer gündemini incelemek için bir aradayız. Bugün özellikle Beşiktaş cephesine bakacağız. Orada bayağı hareketli saatler yaşanıyor gibi. Özellikle de bir yıldız oyuncunun ayrılığı gündemde. Yeni sezon hazırlıkları sürerken kadroda önemli değişimler kapıda sanki.
Evet, kesinlikle. Beşiktaş bir yandan Abraham gibi, Orkun Kökçü, Jurasek gibi isimlerle anlaştı, kadroyu güçlendiriyor. Ama diğer yandan da gidenler oldu. Masuaku, Zaynutdinov, Immobile de vardı galiba listede, yollar ayrıldı. Fakat şu an en sıcak konu, hani herkesin konuştuğu Gedson Fernandes durumu galiba.
Aynen öyle. Gelen son bilgiler de Gedson Fernandes transferinde artık sona yaklaşıldığını gösteriyor. Rus kulübü Spartak Moskova ile Beşiktaş anlaşmış diyorlar.
Hı hı. Anlaşmanın detayları da bayağı dikkat çekici yalnız. Spartak Moskova'nın bu iş için Beşiktaş'a 20 milyon euro net bonservis ödeyeceği konuşuluyor. Artı bir de 5 milyon euroluk bonus paketi var deniyor. Bu yani ciddi bir rakam gerçekten.
Tabii canım, çok ciddi. Ama burada çok kritik bir detay var, değil mi? Yani bu para, bu 20 milyon euro olduğu gibi Beşiktaş'ın kasasına girmeyecek.
Tam üstüne bastın. İşte işin ilginç tarafı da burası. Gedson ta 2022'de Benfica'dan gelirken bir anlaşma yapılmış. O anlaşmaya göre oyuncunun bir sonraki satışından elde edilecek karın, bak burası önemli, karın %50'si Benfica'ya gidecek.
Aa, anladım. Dur, şimdi Beşiktaş onu 6 milyon euroya almıştı, değil mi Benfica'dan?
Aynen, 6 milyon euroydu maliyeti.
O zaman 20 milyona satılırsa 6 milyonu düşünce 14 milyon euro kar kalıyor. Bunun yarısı yani 7 milyon euro mu Benfica'ya gidecek?
Aynen öyle. Hesap bu.
O zaman Beşiktaş'a kalan net para, bonuslar hariç, 13 milyon euro civarı oluyor. Yani ilk duyulan 20 milyondan bayağı farklı bir durum bu.
Kesinlikle. Kar üzerinden %50 paylaşım maddesi durumu değiştiriyor. Yani Beşiktaş için yine iyi bir para ama o manşetlerdeki 20 milyonun tamamı değil kasaya giren. Bu detayı atlamamak lazım.
Peki finansal boyutunu anladık da Gedson'un ayrılığı saha içinde nasıl bir boşluk yaratır? Geçen sezonki performansına bakınca takım için ne kadar önemliydi?
Vallahi çok önemliydi. Geçen sezon tam 49 maç oynamış adam. Müthiş bir istikrar.
O 49 maç.
Evet. Ve sadece oynamakla kalmamış. 12 gol atmış, 3 de asist yapmış. Yani orta sahadan bu kadar skor katkısı almak çok değerli. Takımın kilit isimlerinden biriydi kesinlikle.
Doğru. Hem o bitmek bilmeyen enerjisi, hani hem savunmaya yardımı hem de hücuma çıkışları, o dinamizmi sağlayan oyunculardandı.
Aynen öyle. İki yönlü oyunu çok iyi oynuyordu. Onun gidişiyle oluşacak boşluk nasıl doldurulur o ayrı bir merak konusu olacak şimdi Beşiktaş için.
Yerini doldurmak hiç kolay olmayacak gibi duruyor bu profilde. Hem bu kadar koşan hem skor yapan bir orta saha bulmak transfer piyasasında da zordur herhalde.
Kesinlikle zor. Sadece istatistik değil, dediğin gibi oyun içindeki o varlığı, temposu, onu arayacaklardır. Yönetimin şimdi en önemli işlerinden biri bu boşluğu dolduracak doğru ismi bulmak olacak bence.
Valla bu Gedson Fernandes olayı transferlerin perde arkasını, hani o finansal detayların ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gösterdi bize. O %50'lik madde nelere yol açıyor? İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi de unutmayın. Tekrar görüşmek dileğiyle.